Cüzdanlı bir sevdayı canımı acıta acıta kestim. Aşkınla dilimi süsleyen her cümleyi ateşe verdim. Senden kalanları döktüm gönül heybemden, ortaya serdim.
Takvimlerden haberin yok, geçiyor yıllar.
Beni bana, seni ele bıraktım. Haberin olsun.
Bana küsmüş, yüzüme gülmez zalim aynalar.
Bundan sonra
Kimimiz yok, kimimiz vurgun, kimi
adını anarsam lal olsun dilim. Sabıkam sevmekti, aşkın davasında doludur sicilim.
acı gerçek bu, ömrümüz bir geçiyor yıllar.
Ben bu yolda cahil kaldım. Sendin sözde bilgi alim.
Vakit geç olmuş, dönülmez yok, yürek bir pişman.
Mahşerde alim, zalim ayrılır bir gün.
Bundan böyle
Haberin olsun.
bana meyler dost, geceler düşman.
Yüreğimin kanıyla yıkadım dilde kalan adını.
Hani nerede beklenenler, medet umdu senelerce.
Sendin kibriti ömrün, bendin mum gibi yanan.
Anılar hep dolu dizgin, bana hayır yok gecelerde.
Hep bir umut taşıdım, gerçek sandım yalanı. Sana bıraktım bu sevdadan kalan kırıntıları.
Kimimiz yorgun, kimimiz bu,
Sevdamın hakkı haramdır,
isyankar.
haramdır sana.
Acı gerçek, ömrümüz bir su, geçiyor yıllar.
Haberin olsun. Sevdamın hakkı haramdır sana, haram.
Vakit geç olmuş, dönülmez yokmuş, yürek bin pişman.
Haberin olsun.
Bundan böyle bana meyler dost, geceler düşman.